Herkese selam dostlar. Evet, geri döndüm. otuzuncu abone özel videomuzda bugün FIFA oynayacağız dedik. Gördüğünüz gibi otuz aboneye ulaşmışız. Durun hatta göstereyim. otuz abone gördüğünüz gibi. Hatta üstüne bile çıkmışız. Evet. Söz verdiğim gibi FIFA'ya giriyorum. Evet. Arkadaşlar çok ısrar ettiniz. Daha doğrusu oylama yaptık. Ya Brawl Stars ya P S P ya çizim yapmak dedik. Ya da F C dedik. En çok oy alan F C oldu. Söz veriyorum bir sonra eğer kırk aboneye de çıkarsak en sonunda Brawl Stars çekeceğim. Söz veriyorum. O da uzun zaman sonra tabii. Ta ne zaman çektik en son? Hatırladığım kadarıyla en son şey çekmiş. En son neydi? Kenji, Kenji bölümünde çekmiştik. Kenji özel, özel Brawl Pass gelmişti. Onda çekmiştik sanırsam. Evet. Evet evet hatırladım. Galaxy. Galaksiler arası boyut. Evet. Neyse şimdi ise videomuza geçelim bakalım. Şimdi beyler üç, iki, bir, sıfır ve gelsin bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Zlatan etkinliği geldi. İlk kart olarak yüz yedilik İbrahimovic aldım. yüz on gen olduk sonunda. Şöyle gösterelim onu da. Carlos falan var artık. Donnarumma geldi. Hazard, Beckham değişti. Bale. Onlar pek değişmedi. Hazard değişmedi. Bale değişmedi. Beckham yeni geldi. Ama artık Drogba'yı yedeklere alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık bilmem bir, bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Tam beş tane. Bakın. beş adet Dudek var. bir, iki, üç, dört ve beş Dudek. Gördüğünüz gibi. Ama biz ne yapacağız? Tabii ki de biz bunları es geçip ilk maçımızı yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi. İlk önce İbrahimovic güncellemesini gösteriyorum hepinize. Daha dört gün var ikinci bölümün gelmesine. iki, üç, dört, beş, beş ama altı diyor gördüğünüz gibi. altı ne, ne alaka onu bilmiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. on dört Ağustos'ta açılacak diyor. on dört Ağustos. on dört Ağustos'ta yeni bir bölüm gelecek. Bakın şu emoji çok güzel. Güzel bir hep taneydi. Güzel bir taneydi.
yüz sekizlik bakın iki bin dört iki bin on bir. Milan ise iki bin on bir iki bin on iki. Bir yıl Milan'da kalmış. Bu arada Barça'ya da gitti ama onu göstermemişler. Neyse. İlk önce karşı atakta dünya at dünya klasına geçtik. Dünya klası dünya sıralamasında da on birinci sıradayız gördüğünüz gibi. Şu an eğer bitirirsek bakın ilk iki yüz elli. Du-, bakın F C şampiyonu. Kaç gen? yüz on beş gen bakın. yüz on beş gen. Takıma bakın hocam. Isak, Leo Keres, Ribery, Gullit, Fernando Hierro, Luka. Bakın aynı karttan bende de var. Aynı kart. Şu aynı karttan bende var hocam. Aynısından bende var. Ve şu an kaç gen? yüz on bir gen. Yok artık. Arkadaşlar yüz on altı gen var. yüz on altı gen. Kimleri almış kimleri? Yashin, Beckenbauer, Carlos Alberto, Blanc, Cole, Lampard, Del Piero, Gullit, Pedro, Ronaldo Nazario, Fenomen Ronaldo. Eskiler iyi bilir bunu. Ve son olarak da Galatasaray'ın eski oyuncularından Ribery. Galatasaraylı değilim ama. Arkadaşlar bakalım yüz on yedi falan var mı? Ona bir bakalım. Ama büyük ihtimal yoktur ya. Daha henüz gelmemiştir yüz on yedi gen. Bakıyoruz. Bir de şu takıma bakalım ya. yüz on altı. Oo, bunda da Yashin var. Bunda da Yashin var. Beyler. Biz en, geçen sene hatırlıyorsunuz ki, daha doğrusu geçen sezon hatırlıyorsunuz ki F C şampiyonu bir olmuştu. F C şampiyon olmuştuk. iki milyonuncu sıradaydık hatırladığınız üzere. Ama çok geçti onun üstünden. Çok çok fazla günler geçti. Eğer üç, üç el ya da iki el kazanırsak şu an dünya klasından efsanevi beşe geçebilme ihtimalimiz var. Takımımız böyle, bakın aynı kartlar gördüğünüz gibi. Oo, ye-, yener miyiz sizce? Bir bak, bir deneyelim, bir bakalım bakalım. Bakalım bir. Evet. Hop. Bu bir. Hop. Kastı kastı. Kastı. Girmedi o. Girdi. Girdi. Girdi millet. Kasma bir şey durdu dedik. doksanı kaçırdı. doksanı kaçırdı, gördünüz mü? doksanı kaçırdı. Bellingham. Bellingham'dan Hazard. Hazard geri pas. İbrahimovic çekti geri. Uzaklardan. Girmedi mi? Girmedi mi o? Abi nasıl girmedi o? O nasıl girmedi? bir birdi. Pardon, bir sıfırda iki sıfır oldu. iki sıfır, iki sıfır.
Hazard. Hoca faul var saymıyorlar bak. Şuradan vuruş gerçekleşti mi? Gole gel, gole gel. Gole gel. Hazard. İbrahimovic zıbandı. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bir gol ama iyi vurdu. İyi vurdu. Tamam, onu boşa attık. Onu boşa attık. İbrahimovic de gerideymiş. Daha yeni gördüm. Bale. Nereye gösteriyorsun? İbra. İbra vurdu. Gole gel. Gole gel. beş bir oldu. beş iki hatta. Neredeyse. Bakıyoruz. Boşa. Boş orta açıldı. Boş alan buldu. Gol mü? Gol mü? Değil. Gol değil. Hazard altı bir yaptı. Hazard. Evet. Dünya klası iki yıldız. Eğer bakın gör, göstereceğim şimdi. Şimdi göstereceğim. Çok önemli bizim için beyler. Bu maçlar için çok önemli. Bakın. bir, bir, iki, üç, dört. Eğer kazanırsak F C şampiyonu, sonra F C şampiyonu yirmi yıldız ve en sonunda elli yıldız. Ve bu arada elli yıldız aşırı zor. Çok zor yani. Yapması muhtemel değil. Kimse yapamadı neredeyse şu an. En fazla F C şampiyonu bir ya da iki vardır. Yani yirmi yıldız falan vardır. elli ise çok zor. Çok zor kişiler geliyor. Hani o az önce gösterdiğim dünya, dünya birincileri var ya. Ha, onlar. Aşırı zorlar yani. Onlar gelebilir. Onların gelebilme ihtimali var. Çok sıkıntı beyler. Bir görseniz adamları. Adamlar. Adamlar golleri yağdırıyor. Gol yağdırıyor. Hayır Bale, Bale. Yapma böyle. İbrahimovic. Çekti mi geri Bale? Bir şut. Oldu mu olmadı mı? Göremedim tam. Oldu beyler. Oldu. O gol oldu. Kafa vuramadık. Bale biraz daha koşsaydı yapabilirdi belki ama yapamadı onu. Evet beyler. Şimdi Bale uzaklardan şut ve gol. Mükemmel bir gol beyler. Ve Beckham. Beckham vurdu kafayı. Olmadı Hazard. Olmadı. Hiç olmadı Hazard. Bu arada Bale'ın numarasını değiş-, değiştirdim. dokuz numara oldu artık. Çünkü İbrahimovic'e on bir numarayı vermek istedim. İsveç'ten dolayı. Röveşata. Yani bunu genellikle iki bin on ikide iki bin on ikide sekiz dokuz yaşlarındaki çocuklar bilir. Mesela ben onu tam bilemiyordum. En fazla beş altı yaşlarında öğrendim onu, o röveşatayı da.
Evet. Uzaklardan İbrahimovic ceza sahası dışı vuramadı ama güzel bir vuruş. Uzaklardan olmazdı ama en azından bir denedik. Bak altı pasın dışına çıkmıyor. Ama altı pas dışından da vuramadık bu sefer. Hatırlıyor musun? Geçen çok çok güzel vurmuştum. Şey, or Bale'ın ortası. Ay Bale'ın ortası diyorum. Lucas Persson'un ortasıyla şey Bale'ın rövaşatası çok güzel ve arkadaşlar ne oluyor? Efsanevi beş mi oluyoruz? Oluyoruz da oluyoruz. Efsanevi beş. Ve bu paketi de S S G'ye gönderme yapıyorum. Benim için aç. Benim için aç diyenlere açıyorum. Evet arkadaşlar açtık. Olmadı. Olmadı. Püh. Olmadı. Ne çıktı? Püh, yüz ikilik kaleci mi olur ya? Aa, Mascherano verdi. Tamam. Bu iyi, bu iyi. Bu işimize gelir. İşimize gelir. Mascherano işimize gelir. En sonunda arkadaşlar efsanevi beş olduk. Arkadaşlar yapabilirsek İbrahimovic'i yükselteceğiz. Hadi bakalım. Hazır mısınız? yüzde yirmi şansımız var sadece. yüzde yirmi. Hazır mısınız mı beyler? Yapıyor mu? Yapıyor mu? Yapıyor mu? Yapmadı. Yapmadı. Yapmadı beyler. Yapmadı. Evet. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.